Ceyda en son kiminle görüldü? Ceyda kimle gözükmedi ki zaten ya. Hayret bir şey ya. Yaptıkları habere bak.
Hangi ünlülerin kulaklarını çınlattı? Bodyguardlar var, minibüs var, e saldıran yok. E problem var o zaman. Son dakika. Psikolojik sorunları nedeniyle apar topar Almanya'ya ailesinin yanına döndüğü söylenen Meryem Uzerli'den mesaj var.
Selam.
Hoş geldin. O elindekiler ne?
Melis'in istediği ayakkabılar.
Aman Allah'ım. Kıyamet kopacak.
Odasında mı?
Yok, arkadaşına gitti.
Hayır.
Ya benim kafam karıştı. Çıkış bu taraftan değil miydi?
Asansör burada ya. Direkt kapıya çıkıyor.
Ha, e, merdiven var şurada, oradan inelim.
E, hemen ineriz burada işte.
Ya ben pek rahat edemiyorum asansörde.
Rahat edemiyor musun? E koskoca asansör niye rahat edemiyorsun ki? Yani kötü falan da kokmaz öyle yani.
Yok ondan değil ya. Ben geriliyorum. Ya böyle sanki nefes alamayacakmışım gibi geliyor.
Kapalı alan korkun mu var yoksa?
Çok salakça geliyor değil mi kulağa?
Yok. Yani neden peki? Başına bir şey mi geldi?
Ya ben küçükken köyde bir düğüne gittik biz. Ondan sonra ben de böyle etrafta dolaşırken bir kuyuya düştüm. Ondan sonra işte düğünde de tabii kimseye duyuramadım sesimi. Annem beni bulana kadar da bütün gece kuyuda kaldım.
Canım.
Yani işte o zamandan beri de böyle küçük kapalı yerlerde böyle kötü oluyorum.
İyi ki söyledin bana. Bundan sonra daha çok dikkat ederim.
Teşekkür ederim. Hadi merdivene gidelim.
Ee, niye tadın kaçtı?
Ya boş ver. Geçer. Özlüyor musun onları?
Özlemez mi insan? Özlüyorum tabii.
Yanında olsunlar isterdin değil mi? Bir sıkıntın olur. Anlatırsın. Keyfin yerindedir. Paylaşırsın.
Kim istemez? Yoklar ama yanımda gibiler bazen. Bazen kulağıma fısıldarlar. Bazen bir sıcaklık gelir. Sanki almışlar aralarına. Sarılıyorlar, öpüyorlar.
Benimkiler hayattayken bu kadar uzak. Seninkiler ölmüşken daha yakın. Ne kadar tuhaf bir dünya.
Demet. Hı, bak ne buldum.
Çizime heves ettiğimde resim hocası vermişti.
Aa, sağ ol ya. Hii, çok iyi oldu bu. Gerçi bir şey yapacağımdan değil de işte hobi gibi. Vaktim oldukça çiziktiririm belki bir şeyler. Arasam mı acaba?
Aa, Zeynep'i mi?
Gölyazı'dayken bu kadar aklım kalmıyordu. Hani küçük yer işte herkes birbirini biliyor. İki bağırsam koşa koşa geliyordu eve. Ama burada...
Germe hayatım kendini bu kadar.
Ya sen beni biliyorsun Jale, geri kafalı biri değilim. Ama ne bileyim işte Zeynep büyüyor. Benim gibi bir hata yaparsa diye korkuyorum. Sonra pişman olacağı bir şey yaşarsa diye korkuyorum.
Hayatım kız arkadaşlarımlayım demedi mi?
İyi de Jale yani ben de babama Jale'yleyim diyordum.
O da doğru. Ha işte geldi.
İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
İyiyiz. Hoş geldin.
Anne.
Hoş geldin annem. Hmm.
Annem. Oh.
Gel.
Ay.
Ee, ne yaptın bakalım bugün?
Ne yapalım? Alışveriş merkezindeydik.
Hı.
Sonra oturduk bir yere bir şeyler yiyelim içelim falan diye. Menü istedik. Bize on emiri getirdiler bu kadar. Böyle bu kadar bir şey geldi yani. Sonra işte pizza yedik biz. Pizza bir şey. Pizza carpaccio mu karp? Öyle garip isimli bir pizza yedik. Çok pahalıymış oralar ya.
E senin paran yetti mi ki?
Yani arkadaşım ısmarladı. Ben yemeyeceğim dedim ama zorla işte.
Ay olmaz ama öyle Zeynep. Sen yarın ver arkadaşın onun parasını.
Ya anne çok ısrar ettim ben zaten ama Melis hayatta kabul etmez artık.
Siz Melis'le miydiniz?
Hmm.
Sen tanıyor musun?
Ay herhalde tanıyor anne. Okulun müdürü o. Herkesi tanıyor. Ya Melis şey bizim beden hocası var ya. Onun...
Ay sen İstanbullu olduğunda gezmelere mi gidiyorsun sen ha? Biz bunu bir daha zor tutarız bu evde.
Fotoğraf bırakırım ona bakarsın şekerim.
Ya, ya, ya.
Allah Allah Allah. Tamam tamam aman ben kaçtım.
Fotoğraf bırakalım.
Hadi size iyi sohbetler.
Hadi hadi elini yüzünü yıka da gel sonra. Ay, demin hataydı, pişmanlıktı dedim ama... İyi ki doğurmuşum ben bu cadıyı ya. İyi ki babası istemedi diye vazgeçmemişim.
Bunu Cihan'a mutlaka vermen lazım.
Beni de postacı yaptın sen. Ne oldu kızım? Bilmediğin bir şey mi var?
Endişelenecek bir şey değil. Sadece bunu Cihan'ın okuması lazım. Sonra hemen beni arasın. Hemen arasın.
Meraklandırmasana insanı.
Sen dediğimi yap Jale. Lütfen.
Sevgilim, lütfen Jale sana bu mektubu verdiğinde okuduklarını ona belli etme. Bir şey söyleme. Jale'nin bile bilmesini istemiyorum çünkü. Seni ne çok sevdiğimi yazdığımı söylersin. Sadece senin bilmeni istiyorum. Hamileyim. Ne olur geri dön. Ne yapacağımı bilmiyorum. Her şey yerle bir olmak üzere. Yardım et bana. Seni çok ama çok seviyorum. Demet.
Jale'cim iyi misin?
Dalmışım.
Yorgun görünüyorsun ama.
Şey, erken yatacağım. İyi geceler.
Dinlen biraz. İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.